Dolayısıyla ona çok ihtiyaç var şimdi. Batıyorlar anayasa. Tam bir kaos olsun, bu kaostan ben yararlanırım. Yani evet dediği anda gidiyor bu iş.
İnternet paylaşım sitesinde yayımlanan ses kaydı şok etkisi meydana getirdi. Kayıtta iddia edilen ETÖ davasına sanıklar lehine müdahale ettiği öne sürülen Yargıtay sekizinci Ceza Dairesi üyesi Hamdi Yaver Aktan olduğu iddia edilen kişi referandumla ilgili konuşuyor ve halk oylamasının sonucunu etkilemek için terör örgütü P K K ile işbirliği yapmaktan söz ediyor.
Biz Cumhuriyeti ziyaret ettik, Türkiye'yi ziyaret ettik.
Bunları referandumda yeneceksin.
Son, son referandumda çok güven var bu halk.
Yok canım, ben de güvenmiyorum. Kürtleri gözden geçirmek lazım. Kürtlere ihtiyaç var.
Yani
Dolayısıyla ona çok ihtiyaç var şimdi.
İddiaya göre Hamdi Yaver Aktan referandumda B D P'ye ihtiyaçlarının olduğunu söyledi.
Kürtler istediklerini almak için diretecekler. Batıyorlar anayasa. Tam bir kaos olsun. Bu kaostan ben yararlanırım.
yani sonunda e, Cumhuriyet'in içine gireceği her kaos.
Bunu yapacak. Turgut Bey'e dedik ya, Demirtaş'la falan görüştü. Onlara bir iki açıklama yaptı. Ben iki birkaç yere askerlere söylüyorum. Bunlara ihtiyacımız var. Yani evet dediği anda gidiyor bu iş.
Ay morali yerinde.
Ses kaydının bir başka bölümünde yine Hamdi Yaver Aktan olduğu öne sürülen isim var. Ancak bu defa konuştuğu kişi iddiaya göre Yargıtay sekizinci Hukuk Dairesi Başkanı Yusuf Uluç. İkili C H P ile B D P'nin birlikte hareket etmesini istiyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında B D P'nin elinde C H P'nin tutması lazım.
E tabii ya.
Yanına çekmesi lazım. Artık bunun şeyi yok yani. Korkulmasına da gerek yok.
Eski milletvekilleri
Ve bunların yüzde doksan dokuz virgül dokuzu C H P yanlısı sosyal demokrat insanlar.
Türkiye'yi ziyaret ettik. Teşekkür ederim.
Konuşmanın devamında Hamdi Yaver Aktan olduğu öne sürülen kişi Uluç'a da B D P'ye ihtiyacımız var diyor. İddiaya göre Ergenekon sanığı İlhan Cihaner'in avukatı Turgut Kazan'ı kastederek onun yardımıyla girişimde bulunduğunu anlatıyor.
Turgut Bey dedim, sen görüşüyordun, onlarla görüştü grupta falan gitti dedim, bunu şey yapın.
Hı.
Referandum reddedilirse bu sayede reddedilir, başka türlü olmaz dedim.
Evet. Evet.
Ya bu çok önemli dedim. Bundan geriye adım atamazsın.
Birlik beraberliği sağlamak zorunda.
Geçen bu ayette yemekteydim, muazzaflar da vardı da, hani biz Sibel'den bir kişi daha vardı. Ondan sonra mümkün değil dedim yani. Buradan geri adım atamazsın. Ya buna niye yaptırıyorsun dedim yani.
Tabii canım. E işte bitti yani.
Buna ihtiyacımız var dedim yani. Başka türlü bu iş aşılmaz, aksi tamamen teslim alır.
Ben teslim alır.
Ses kaydındaki iddiaya göre Turgut Kazan olduğu öne sürülen kişi referandumla ilgili olarak B D P ile görüştü ve referandumda boykot kararının alınmasında etkili oldu.
Bir savcı değil, militan olduğunu.
Şimdi bu B D P var ya, bu parti son derece önemli. Bu geçen Turgut Kazan'la konuşmuştuk, Demirtaş'la görüştü. Bunlar K C K falan diye canımıza okuyacaklar mı? Ondan sonra açıklama yaptılar. Biz burada yargıyı siyasal alacak şeyde yokuz dediler.